Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir kahveci kısmını yapıyoruz.
Arkadaşlar kahveci.
Herkes merhaba önce.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kahveci amca böyle olsun.
Arkadaşlar kışkırtma yapıyoruz, çok heyecanlı. Şimdi başından gizli çekim yapıyor. Gel gel Mamoş. Gel kız. Arkadaşlar Miraç. Gel kanka. <laughs> Hep gördük. Biz kaçmaları da. Arkadaşlar öbür taraftan deneyeceğiz. Burada. Annem kadar açacağım. Benim de açıyor. Ay, ayaklarım fena kaşınıyor.
Benim de.
Sen çorap var, bende yok. Bir de soğuk ya. Hadi sen gelin. Video çekiyorum mesai, video mesai.
Zeynep abla.
Hadi gelin videolara gidelim.
Şimdi ne yapıyorsun sorayım mı? Kahveci kışkırtma.
Kahvesi. Ne?
Kahveci kışkırtma. Yani gizli gizli onu gösteriyoruz. Kapıya tıklatıyoruz, kaçıyoruz.
Onlar şu an üst katta. Merhaba arkadaşlar.
Zeynep yani çevirdik. Kahveci kışkırtma.
Arkadaşlar Zeynep'le yemek yiyelim. Yani.
Arkadaşlar.
Gösteride giydiğim şey. Bugün yeni aldık gösteriden.
Göster, evet.
Önceki gün yeni aldık biz bunu.
Arkadaşlar Zeynep Can geldi.
Arkadaşlar biliyorsunuz Adem Zeynep'le ittirmişti ama barıştık.
Kavga etmişlerdi.
Ben barışmadım.
Barıştıramadık. Ama arkadaşlar yorumdan yazın. Bağış bağış diye. Bağış bağış köpek ya bağış. Evet, arkadaşlar Adem bazıları orada bazıları.
Neredeler?
Arkadaşlar Adem Beyhan gitti artık.
O
Nereye?
Gitti artık arkadaşlar.
lise
Evet, onun yerine dış ses geldi.
söylemeyelim.
Evet, dış ses vermez birazcık daha büyüdükten sonra. Evet arkadaşlar gelin şimdi. <laughs> Geliyor. Arkadaşlar gelin. Gelin. Şey diyeceğim. Zeynep artı abonemiz var. Artı abone.
Kaç tane?
Hayır. Bu arada PK.
Bir. Aa, kırmızı onlar aşağıya.
Macide. Arkadaşlar. Arkadaşlar ooo.
Ama yeni aldım. Yeni açtığımız halde kanala 6 abone iyi bence.
Evet evet. Biz ne yapacağız biliyor musun? Kamerayı alacağız, daha çok göstereceğiz.
Ülke Çetinkaya
Rukiye Çetinkaya bizi takip ediyor.
Evet. Bak Can göster.
Ve ya gösterilmez o, gösterilmiyor. Evimize gidelim. Evimize gidelim. Evimize.
Yok.
Oynayamıyorsun değil mi?
Evet. Bayağı da oynayamıyoruz arkadaşlar. Biz de hep okulda çok görüşüyoruz ama. Arkadaşlar size video çekmiştim okul sabahı ve okul üstünde.
Gerçekten çektim mi lan?
Okul sabahında sabah okula giderken bir de şey yaparken.
Ne yaptın orada?
Şey yapmadım.
Öğleden sonra.
<laughs> Şimdi öğleden başladı. Arkadaşlar gelin gidelim. Ayaklarım kaşınıyor. Niye sorayım mı?
Benim de ya.
Ne?
Ayaklarım kaşınıyor.
Benim de.
Soğuk ya, soğuk ya, ayaklarım kaşınıyor.
Benim arkaları kaşınıyor.
Gel arkadaşlar. Ay kahve. Neye bak. Arkadaşlar gelin. Zeynep gel bu. Ben TikTok hayat hilesi çekeceğim.
Ne?
TikTok hayat hilesi. Arkadaşlar, takipte kalın TikTok hayat. Zeynep gel bakayım.
Ne?
Bak şu ayaklarım geçti.
Ne?
Aynen duyacağız şimdi. Moş bay bay.
Bay bay.
Gidiyor mu?
Hı hı. Niye?
Birazdan çek.
<laughs> Arkadaşlar şimdi gelin.
Beni bekleyin. Üşüdüm ya.
Ne? Abi ben şort ve kısa koyuyorum.
Ben de.
Ama Zeynep çekildi.
Biraz burnum üşüyor benim. Hep benim burnum üşüyor.
Benim de kızayım.
Bir yerim üşümüyor da burnum üşüyor benim. Neden?
<laughs> Ay.
Ses çıkardı lan.
Ben yaptım onu ben.
Ha sen yaptın işte. Niye ses çıkardın?
<laughs> Gel şuradan duralım. Gel ayak şey yapacağız şimdi. Aynen. Arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor.
Gece su şeyin üstüne atladık değil mi?
Atma.
Ha?
Şuradaki suyun üstüne atladık.
Evet.
Lan sizi öldürme atarım.
Gelin gidelim arkadaşlar işte. Nereden atladım?